Evet arkadaşlar, Ali Ersin Varol'dasınız. Evet, tarihler bugün iki Ekim e, iki bin yirmi beş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, demin konsantreden anlatmıştım. Şimdi bunu dikkatle dinleyin. Bu konsantre içeceklerin içine su katmayacaksınız. Su kattınız mı tamamen bozulur. Hepsini çöpe atarsınız. altı kiloyu, on kiloyu, yirmi kiloyu neyse. Su katmıyorsunuz. Suyun içine katıyorsunuz. İçine değdirmeden, içindeki, yani bunun içine su değmeyecek kesinlikle, kutunun içine. Saklaması için. Açıkta saklayabilirsiniz. Açıkta saklarsınız. Serin bir yerde saklayın. Onu tavsiye ederim. Dolapta saklayın bir litre olursa. altı litreyi dolapta saklayamazsınız yalnız, onu söyleyeyim. Ona göre dolabınız yok. Derin dondurucuda saklanmaz arkadaşlar bunlar. Yani derin dondurucuda saklayamazsınız bunları. Açıkta bekleteceksiniz ya da bir litreleri dolapta bekleteceksiniz arkadaşlar. Tek çaresi bu. Dolabın normal alt gözünde. Buzluk gözünde değil. Derin dondurucuda değil arkadaşlar. Yani derin dondurucuda saklanmaz kısacası bu şeyler. Şimdi ikinci bir şeyim var arkadaşlar. Bunu iyi dinleyin. Şu ilaca iyi bakın şimdi. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Powermax, Avicenna. Avicenna iki tane ne? Şimdi şu ilaca iyi bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gördünüz mü bunu? Şimdi arkadaşlar bundan her zaman almayacaksınız. Tavsiye etmiyorum. Ama e, bunlardan belli zamanlarda alırsanız evliliğiniz kurtulur erkekler. Belli zaman alırsanız ve Viagra'ya dünya kadar para dökmezsiniz. Bunu bir söyleyeyim. Yani evli çiftler için özellikle söylüyorum. Çok da sağlıklı. Kullanıyorum ben epey süreden beri. Ee, ve bunu aynı zamanda arkadaşlar dikkatli kullanmanızı öneririm. Çünkü altı saat sonra bir bombaya çeviriyor sizi. Fazla atmayacaksınız. Birer tane atmanız şartıyla öneriyorum. Ve sizi e, hazır hale getiriyor. Ve ondan sonra sizler bundan e, ecza, eczacılarınızdan isteyiniz bunu. Eczacılar satıyor bunu. Bakın bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Evet, şu gördüğünüz gibi. Bir tane. İçini açmama gerek yok. Şimdi bakın. Şu. Evet arkadaşlar. Bunları Trendyol'dan da temin edebilirsiniz ucuza. Adresinize kadar gelin. Trendyol'dan arkadaşlar. Avicenna yazdığınız zaman sayfası çıkıyor. Komple orada ürünler çıkıyor. Balık yağına kadar hepsi var. Yanlış almayın. Çok sağ olun. Fiyatları takip edin. Ucuz olduğunda alın.
Ve aynı zamanda pestiller, mestiller bazı şeyler de satılıyor arkadaşlar. Orada Trendyol'da bulursunuz bunları. Ee, alamayan, imkan olamayan insanlar için iyi bir, ideal bir portal Trendyol arkadaşlar. N on bir çok güzeldi ama N on bir kendisini biraz bozdu. Ben ona çeki düzen vermesini istiyorum biraz kendisine. Biraz daha artık insanlara karşı daha duyarlı olsun. Daha iyi fiyatlar kullansın istiyorum. N on bir bizim malımız arkadaşlar. Türkiye'nin malı, onu belirteyim. Trendyol'u bilmiyorum kimin malı olduğunu ama Trendyol'da çok cazip çalışıyor. Temu Japonların arkadaşlar. Ama dürüst çalışıyorlar gerçekten. Kabul etmek lazım yani. Siz fiyata gelince ucuz alıyorsunuz. Bunların dışında firmaları önermiyorum arkadaşlar. Çok pahalı satıyorlar. Altından çıkamazsınız arkadaşlar gibime geliyor. Dikkat edin, aldığınız verdiğiniz fiyata dikkat edin. Kazıklanmayın, hiçbirinde kazıklanmayın. Beni de sorumlu tutmayın. Ben sadece bildiklerimi anlatıyorum. Bana yapılan muameleyi anlatıyorum. Size yapılan muamele önemli. Bana yapılan muamele değil. Komple halka yapılan muamele önemli. O firmanın ünvanını onlar arttırır ancak. O yaptıkları hizmet arttırır. Sonra bunların telefonları var. Telefonlarından ulaşabiliyorsunuz. Siparişiniz Temu'da bazen yirmi yirmi beş gün, otuz beş gün sonra geliyor. Dikkat edin, dışarıdan geliyor o ürünler. Ama Trendyol'da fazla sürmüyor. En fazla on beş gün. Ee, N on birde en fazla on beş gün sürüyor. İrtibat telefonları var. İptal edebiliyorsunuz, iade edebiliyorsunuz. Bu sizin en doğal hakkınız ama iade etmemeye çalışın. Çünkü firma da zarar görmesin bunda. Saygınlığınızı kaybedersiniz. Onlar farklı bir şey yaptığı zaman onlar saygınlığını kaybeder. Sakın vazgeçmeyin diyorum ve her zaman için bir arada el ele ve elimizdeki toptancıları, yani toptancı abilerimizi, buzdolabı satan yerleri, ve esnaflarımızı unutmayalım. Onlar, onlar da varsa zaten başka yerden almayalım mümkünse. Çünkü onlar ekmek yesin arkadaşlar. Ama orada bulamadığınız ürünleri bunlarda var. Çok çeşitleri var. Ummadığınız, hayale getiremediğiniz ürünler bunlarda var. İndirin telefonunuza, Temu'yu indirin. Google Play Store'da e, indirin. Temu hemen karşınızda. Trendyol'u indirin. Trendyol alışveriş ve eğlence karşınızda. N on bir nokta com'u indirin. E, hemen karşınızda. Trendyol nokta com, Temu nokta com'u indirin arkadaşlar.
Cebinizde bir alışveriş sistemi olsun. Dediğim gibi paranızı sakın şeylere vermeyin arkadaşlar. Kısacık hayatınızda kumar gibi şeylere vermeyin. Allah korusun karnınızdan boşanırsınız. Evinizden olursunuz, ailenizden olursunuz. En sevdiğiniz, sevdiklerinizi kırarsınız. Abim kırıyordu zaten rahmetli, Allah rahmet eylesin, biraz çok kırıcı davranıyordu. Biz idare ediyorduk arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Onun için siz de aynı olursunuz. Sakın güvenmeyin kendinize. O, o pislikler sizi değiştirmesine izin vermeyin. O mafyaların sizi kullanmasına izin vermeyin. Gidin bu sitelerden alışveriş edin. Hastalık haline gelir zaten. Siz de bir süre başladınız mı artık kurtulamazsınız. Evinize kap alırsınız, kaçak alırsınız, her şeyi alırsınız arkadaşlar. Çok ucuz fiyata alırsınız. Toplanırsınız bin iki bin lira dünya kadar alışveriş yaparsınız. Cep telefonu alırsınız, vesaire alırsınız. Cep telefonu da buradan aldım. Çok da hesaplı aldım arkadaşlar. Onu belirteyim. Hatta şu an daha hesaplı. Ben fiyat vermiyorum. iki yüz elli altı gigabaytlık cep telefonları çok ucuz. Özellikle Çin telefonları. Evet arkadaşlar, mesela şunu söyleyeyim. Wiko arkadaşlar, Wiko. beş bin lira civarında iki yüz elli altı gigabayt kamerası var. Her şeyi var arkadaşlar. Bu şeyle çalışıyor bu, bu telefon. E, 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 nasıl e, yani kablosuz kulaklıkla çalışıyor arkadaşlar. Öyle anlatayım. Kablosuz kulaklıkla çalışıyor. Buna takıyorsunuz e, uygun bir kablosuz kulaklığı çalışıyor. Dikkat edin, e, sahtelerini almayın. Uyuma, uyum sağlayamayabiliyor. Trendyol'a danışmanızda fayda var arkadaşlar. N on bire danışmanızda fayda var. Yanlış ürün almayın. Sonra başka ürünler var. Mesela arkadaşlar e, bu kullandığım telefon. Evet arkadaşlar. Vivo on sekiz S, on dokuz S. on dokuz S. Trendyol'da var arkadaşlar. Çok hesaplı. Evet. Bunu da aynı zamanda beş bin liradan yedi bin liraya kadar alırsınız. Gayet iş gören bir telefon. Gayet. Şu anda kullandığım telefonlar bunlar. Ve ucuza alırsınız, hem de yüksek hafızalı bir telefon alırsınız. RAM'i de çok yüksek. Hızı da çok yüksek. Size öneririm arkadaşlar. Yalnız güncelleme otomatik yapmıyor. Elinizle yapacaksınız. Onu da yaparsınız zaten. Ona size güveniyorum. Ses efekti de çok güzel arkadaşlar bunlarda. Ses kaydı da çok şahane.
Görüntü idare eder durumda. Yani süper değil görüntü ama sizin içinizi görür arkadaşlar. Dünya kadar para dökmeyin, yazık günah. Ülkemiz zaten borcun altında eziliyor. iPhone'lara para dökmeyin arkadaşlar, rica ediyorum. Sizler kim olursanız olun dökmeyin. Evinize çocuklarınıza bunu alın, alıştırın. Örnek olun, siz de bunlardan alın. iPhone'lara dünya kadar para dökmeyin, rica ediyorum. Fiyatı düşürürlerse o başka. Fiyatı düşürürlerse o zaman kabul ediyorum. Bakın şu anda alacağınız telefon en az iki yüz elli altı gigabayt olması lazım. sekiz gigabayt RAM'a sahip olması lazım. altı gigabayt RAM'a sahip olması lazım. Allah'a emanet olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Kısacık reklamım var, hoşunuza gider. Aileleriniz kurtulur arkadaşlar bu dediğim ilaçlar sayesinde. Çok kullanmayın, kalp yapar arkadaşlar. Çok sık kullanmayın, haberiniz olsun. Ölümünüze sebep verebilir. Hepsi aynıdır bunların. Söyleyeyim. Teşekkürler.